Merhabalar Ali Hocam.
Merhabalar Latifciğim. Şimdi bir bilgilendirme videosu paylaşmak istiyoruz. Aracımız F D altı, F B yedi, iki bin dört iki bin beş Dodge motorlu V TEC'lerde bulunan VTEC Selenoid Valve'i bu parçanın adı. Burada bir neyimiz var? O-ringimiz var, değil mi?
Evet.
O-ring yıla ve kilometreye bağlı olarak bazen hasar görebiliyor kendi kendine. Ve gördüğü zaman şu arka bölümden aşağıya bir yağ sızıntısı oluşturuyor. Şimdi bu aracımızda böyle bir şikayet var ve bakımını yapıyoruz. Şimdi çıkarıyorum. Patlak olan yeri bir gösterelim. Gördük mü?
Evet.
Heh. O-ring'i çıkaralım. O-ring bu arkadaşlar. Bunu işte yüz bin kilometrede bir kontrol ettirip ya da böyle bir sızıntınız olduğunda bu arızanın büyük olmadığını, sadece bu parçadan olduğunu bilin ve bunu düzgün bir ustaya değiştirtin. Ve kesinlikle conta ve buna benzer malzemeler sürmeyin. üç tane vidası var. Takarken kıstırıp da takabiliyorlar. Tekrar yağ kaçağı olabiliyor. Bunlara dikkat edin. Bizi takipte kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.